Evet arkadaşlar, şu anda budeme başladık ve budem yapıyoruz. Arkadaşlar zeytin budemi fidanları budem yapıyoruz. YouTube için video çekiyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi şu budemi, şu ağacı görüyorsunuz şöyle. Arkadaşlar bakın, gelin yanaş yanaş, bak şöyle çekiyoruz arkadaşlar. Şöyle bunları bir temizleyelim. Bak şu alttan hiçbir tane kalmayacak şöyle. Şöyle arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Yalnız şu makineden almayın. Bosch marka alırsanız daha iyi arkadaşlar. Bu da bu şekilde yapılır arkadaşlar. Şöyle. Bak şu iki tane var arkadaşlar. Görüyorsunuz. Bir yanaş bakayım. Bak iki tane var. Şimdi bunun iki tane olmasına gerek yok arkadaşlar. İki tane olmanın gereği yok. Şimdi ne yapıyoruz? Şunu kesiyoruz arkadaşlar. Bakın. Şunu kesiyoruz. Benim makine zayıf olduğu için bunu kesmeyebilir arkadaşlar. Şöyle. Bak niye ben dedim. Bak. Arkadaşlar bu makineyle gerçekten iyi bir şey değil. Ben bunu şimdi anladım arkadaşlar. Şöyle. Şunu şöyle kesiyoruz. Arkadaşlar şunu kesmemiz lazım. Şunu şöyle keselim o zaman. Bizim makine güçsüz biraz. Şöyle. Gördüğünüz gibi bakın bunu şurada kesmemiz lazım arkadaşlar. Bunu kestiği zaman ne oluyor? Bütün gücü şu dala veriyor. Şu dala veriyor. Bakın bu biraz daha uzanacak. Bunu bir daha buradan şuradan aşağı bütün dalları keseceğiz. En azından şu kadar, yani yarım metreden fazla 70 santimlik altta dal olmayacak. Onun için sonra da <coughs> şöyle yapıyoruz arkadaşlar. Şöyle mesela bir tane kesiyoruz. Bir tane bırakıyoruz. Bunu izleyin arkadaşlar. Bunu izleyin. Bunu izleyin arkadaşlar. Şöyle gördüğünüz gibi. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Şöyle. Evet. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Şöyle bir tane dalı bırakıp bir tane kesiyoruz. Niye yapıyoruz? Güneş görsün diye. Güneş görsün diye arkadaşlar. Şöyle. Gördüğünüz gibi. Bu da bu şekil yapılır. Bu da bu şekil yapılır. Arkadaşlar bakın şunu kesiyoruz. Evet. Seyrekleme de yapıyoruz. İşte burada biraz seyrek olsun arkadaşlar. Şunu da şöyle kesiyoruz. Arkadaşlar şunu kesiyoruz. Şöyle olsun arkadaşlar. Ve <coughs> buraya gel. Buraya gel.
Budemciyi çağır. Budemciyi çağırmaya gerek yok. Bunu bu şekilde bir tane alıyorsunuz ve başlıyorsunuz. Bak gördüğünüz gibi gene 2-3 tane arkadaşlar. Ne yapıyoruz? Şunu buradan gel gel gel. Bunu kestik arkadaşlar. Şöyle. Dallar ne kadar az olursa o kadar ağaç çalışır. Ağaç çalışır. Şöyle arkadaşlar şunları şöyle kesiyoruz. Gördüğünüz gibi. Evet. Bu videomuzu gerçekten şey bak bunu kesmeye gerek yok. Bak bu böyle gidiyor arkadaşlar. Ağaçların şu şekil olması lazım. Şöyle değil. Şu şekil olması lazım. Dallar böyle gitmesi lazım. Bu arkadaşlar şunu ne yapıyoruz? Kesiyoruz şöyle ortadan. Bu şekil kesiyoruz.
3. Başla.
Evet arkadaşlar gördüğünüz gibi ha şimdi makinemiz açıldı. Şimdi gördüğünüz gibi arkadaşlar şöyle biri bırakıyoruz, birini kesiyoruz arkadaşlar şöyle. Arkadaşlar şunu da keseceğim, şunu da keseceğim, şunu da keseceğim. Gördüğünüz gibi fazla aşağıda olmasın çünkü traktör biliyorsunuz kulvetör deger. Kulvetör degerse olmaz. Şunu böyle. Buna bence bunu da keselim. Bunu da keselim. Niye? Artık böyle açılacak arkadaşlar. Evet şunu kesiyoruz. Ve şunu kesiyoruz arkadaşlar. Ortaları güzelce hava alsın diye. Şöyle. Şunu da keselim arkadaşlar. Böyle gördüğünüz gibi. Buradan bu şekil olur arkadaşlar. Buradan bu şekil olur. Şöyle. Bak bu videoyu izleyin. Budem nasıl oluyorsa ona göre budeminizi yapın arkadaşlar. Şöyle. Ortaları açacaksınız. Ortaları açacaksınız. Ve güneş görsün diye arkadaşlar. Şöyle. Tamam. Arkadaşlar bu ağaç tamamdır. Bu ağaç tamamdır. Tamam. Gel şimdi bir tane ağaç orada kalmış. Gel onu da keselim.
Başla.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi şöyle bakın her taraf dolmuş. Peki bu kaç tane dal var? Bunda iki tane, bir tane dal varmış. Ne yapıyoruz arkadaşlar? Şöyle alttan temizliyoruz. Alt taraftan temizliyoruz. Şunu şöyle kestik. Şunu kestik. Şunu arkadaşlar. Ve bunu iyice kesiyoruz. Şöyle arkadaşlar. Evet tamam. Bu bak bu böyle. Bir de şunu böyle keselim. Bakın.
Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Budem bu şekil oluyor. Tamam. Şöyle. Şunu da keselim arkadaşlar. Evet, evet, evet. Bu videoyu sonuna kadar izleyin. Budem nasıl oluyor öğrenin arkadaşlar. Öğrenin. Şöyle. Ortaları kesiyoruz. Evet arkadaşlar. Şöyle gördüğünüz gibi. Gördüğünüz gibi. Bir dakika. Evet arkadaşlar. Budem bu şekil olur. Gel, gel, gel şurayı da göster. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi şunu da kesiyoruz. Budem, budem. Şöyle. Budem nasıl yapılıyor? Gördüğünüz gibi. Evet, evet. Şunu peki bunu hangisini keseceğiz? Bir iyice bakın arkadaşlar. Bakın iyice 3 tane çıkmış. Hangisi iyiyse o kalıyor. Diğerleri kesiliyor arkadaşlar. Bak bu mesela bunu keseceğiz. Bu çok ergin. Şöyle. Evet, şunları kesiyoruz. Evet, evet, evet. Şöyle. Gördüğünüz gibi. Şu şekil. Peki bundan hangisini seçelim? Şunu seçelim arkadaşlar. Şunu seçelim. Evet. Şunu seçelim. Bu daha güzel olmuş. Bir dakika. Şunu seçelim arkadaşlar. Çünkü 3 tane gerek yok. 3 tane gerek yok. Bir tane kalacak. Diğerleri kesilecek arkadaşlar. Çünkü bunlar 3 yıllık, hiç budam yapmadım. Şöyle. Şöyle arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Gördüğünüz gibi. Şöyle. Tamam. Arkadaşlar şunları biraz daha keselim. Ama bu biliyorsunuz benim makine bunu kesmiyor. Yani gücü yetmiyor. Ne yapacağız? Diğer makinemizi getireceğiz. Şunu keseceğiz. Arkadaşlar bir de birkaç tanesi de ortadan alalım. Şöyle.
Şöyle serek yapalım arkadaşlar. Bakın şöyle. Bir de arkadaşlar bakın. Bu böyle oluyor ya. Şunu şöyle yaptığınızda, bakın şunu şöyle yaptığınızda bu artık böyle gelmez. Bu artık şöyle sağlı sollu gider. Onun için kesmeye dikkat edin. Arkadaşlar kesmeye dikkat edin. Çünkü şöyle bir dakika. Bunun biri keselim, biri kesmeyelim. Şöyle güneş de görsün. Güneş de görsün arkadaşlar. Şöyle. Evet, biraz seyrekleme gördüğünüz gibi. Aynı çok güzel. Evet, şuna gel. Şuna gel. Hangisini keseceğiz? <coughs> Bunu hangisini keseceğiz arkadaşlar? Hangisini keseceğiz? Arkadaşlar bu çok dağlık bir şey. Bir dağlık bir şeydir. Bunu buradan kesiyoruz. Bakın iyice iyice bakın arkadaşlar. İyice bakın. En doğrusu budur. En doğrusu budur. Bu kalacak, diğerleri kesilecek arkadaşlar. Şöyle. Gördüğünüz gibi, gördüğünüz gibi. Şöyle. Evet, evet, evet arkadaşlar. Şuradan kesiyoruz. Çünkü kesmesek sürüm olmaz. Onun için şöyle. Bakın bizim makine işte bazen yetiyor, bazen yetmiyor arkadaşlar. Şöyle. Gördüğünüz gibi şöyle. Bakın. Şunu burada kesersek iyi olur da bizim makine yetmiyor arkadaşlar. Siz siz olun arkadaşlar, bu markayı almayın. Bir göster bakayım. Şu markayı almayın. Görüyorsunuz bozuktur arkadaşlar. Bozuktur. Onun için şu markayı almayın arkadaşlar. Şu marka makineyi almayın. Boş alın, boş bakın. Görüyorsunuz. Bu marka pislik ya. Evet şöyle. Evet arkadaşlar.
Kesmiyor.
Kesmiyor ya. Böyle bir şey olur mu ya? Evet arkadaşlar şöyle.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi şöyle şöyle şöyle. Bakın bu böyle artık büyür. Artık bütün gücü oradan alacak. Evet, şuna gel. Baya güzeldir. Baya güzel arkadaşlar. Şöyle bunları kesiyoruz. Şöyle. Evet, şunu şöyle kestik arkadaşlar. Alttan da kesiyoruz. Evet, şunu şöyle bir de kesiyoruz arkadaşlar. Şunu şuradan keselim. Biraz yukarı doğru gitsin. Bak orayı kestik ya. Bu artık yukarıya doğru gidecek. Şöyle. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Ne yapıyoruz? Şunu kesiyoruz arkadaşlar. Bunu kesiyoruz. Bakın. Ne yapıyoruz? Bir tane bırakıp bir tane kesiyoruz. Şöyle. İç taraflarda seyrek olsun diye. Şöyle. Şöyle arkadaşlar. Tamam. Şunu yapıyoruz? İç taraftan şunu kesek. Şunu arkadaşlar. Şöyle. Şunu. Evet, şundan nasıl yapıyoruz? Şöyle. Evet arkadaşlar. Bakın. Heh. Tamam arkadaşlar. Şunun ucunu keselim. Şöyle yukarı doğru gitsin. Ha, şunu şurada keselim. Arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Gördüğünüz gibi. Yani ne yapalım? Şöyle bunu da keselim. Böyle yukarı doğru gitsin abi. Arkadaşlar şöyle. Tamam. Şimdi kenarı kesildiği zaman ne oluyor? Yukarı doğru gidiyor. Bakın böyle dik gitmeyecek. Şöyle gidecek arkadaşlar. Bu şekil. Böyle değil. Bu şekil gidecek. Şöyle. Evet, gel buraya. Evet arkadaşlar, ne yapıyoruz? Şu anda makinemizi getirdik. Ve başlıyoruz. Gördüğünüz gibi. Gel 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 gel. Şimdi bu makinemiz geldi. Ne yapıyoruz arkadaşlar? Şunu şöyle yapıyoruz arkadaşlar. Bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika. Evet. Bu burada kalsın arkadaşlar. Şunu bu şekil. <clears throat> Bir dakika, nasıl keseceğiz? Heh. Bir dakika. Ne oldu? Evet arkadaşlar, şöyle yapıyoruz. Abo bu ne? La, la. Sıkıştı kaldı lan. Evet, şöyle.
Arkadaşlar görüyorsunuz.
Evet arkadaşlar.
Yani bu kötü bir mal yani. Arkadaşlar gördünüz mü? Bu malı almayın. Bakın şu mal kötü mal. Kazıklıyorlar sizi. Çin malı. Çalışmıyor. İşinizi görmez. Ben aldım, siz almayın arkadaşlar. <coughs> Onun için şöyle. Arkadaşlar. Bakın görüyorsunuz.
Çalışmıyor. Kesmiyor da.
Arkadaşlar kesmiyor. Ne yapıyoruz? Ne yapıyoruz? Şunu şöyle çık. Onu çıkarttık. Şunu koyuyoruz arkadaşlar. Bunlar 5 kuruşu etmez. Onun için siz siz olun. Bosch markadan şaşmayın. Bosch marka 10 numara 5 yıldız. Bosch markada işiniz görür. Şöyle. Evet arkadaşlar şöyle. Sabah da böyle. Sabah da böyle. Şöyle. Rezil olduk arkadaşlar. Rezil olduk. Kesmiyor. Şöyle. Gördüğünüz gibi. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. <coughs> Şöyle. Bu markayı almayın arkadaşlar. Bu markayı almayın. Bu marka size para kazandırmaz.
Aslında kaybeder.
Daha Sizi gerçekten rezil eder. Şöyle. Arkadaşlar. Evet şöyle. Gördüğünüz gibi, gördüğünüz gibi bakın. Doldu arkadaşlar. Ne yapıyoruz? Ne yapıyoruz? Şimdi arkadaşlar şunu böyle ortayı kesiyoruz. Biraz seyrek olsun. Şöyle. Arkadaşlar. <coughs> Şöyle arkadaşlar gördüğünüz gibi. Gördüğünüz gibi. Ondan sonra şunu şöyle yapıyoruz. Buradan kestik. Şunu buradan kestik. Arkadaşlar şunu komple kesiyoruz. Şunu da komple kesiyoruz. Niye? Biraz seyrek olsun diye. Yukarıya doğru gitsin arkadaşlar. Tamam. Bu ağaç tamam arkadaşlar. Bir dakika. Şunu da keselim. Heh. Tamam. Bu ağaç tamam arkadaşlar. Ben